Herkese merhabalar, ben Hacer. Sizlerle birlikte A101 marketleri bu perşembe yani 28 Mayıs'ta gelecek aktüel ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Vestel Venus E5 cep telefonu var. 899 lira. 3 kapaklı gardırop geliyor. 88 santime 170 santim, fiyatı da 300 lira. Kiwi'den 1.7 litre su kapasiteli su ısıtıcı var, 35 lira. 55-65 santim boylarında canlı çiçek orkideler geliyor, 30 lira. Arzum'dan 3 yıl garantili Mixtec Multi Blender seti var, 229 lira. High Level'dan 108 ekran Full HD Smart LED TV 1549 lira. 25 santime 35 santim metal tepsi çeşitleri var. Her biri 5 lira. 18,5 santime 13 santim ayaklı meyvelik var, 20 lira. Çalışma masası da geliyor arkadaşlar. Yüksekliği 75 santim, eni de 72 santim. Fiyatı da 75 lira. 4 raflı kitaplık var. 44 santime 160 santim, 75 lira. Farklı renk ve desen seçenekleriyle sofra bezi çeşitleri var. Ölçüleri 130 santime 140 santim, fiyatı da 6 lira. 32 santim uzunluğunda ahşap uçlu metal servis gereçleri var, 13,50. Farklı renk seçenekleriyle hazneli rende 10 lira. Altus'tan 2 yıl garantili Tosti mini tost makinesi 100 lira. 45 santim uzunluğunda canlı çiçek şans bambusu 8 lira. Katlanabilir yaylı yatakta var. 90 santime 190 santim 175 lira. Kadın ve erkekler için spor ayakkabı çeşitleri geliyor, 40 lira. Aprilla'dan dijital banyo baskülü var. 2 yıl garantili, 150 kilogram ölçme kapasiteli, fiyatı da 40 lira. Farklı renk seçenekleriyle yuvarlak üçlü kase seti 10 lira. Canlı çiçek sukulent çeşitleri 5 lira. Çocuklar için lisanslı güneş gözlükleri var. Her biri 18 lira. Onlu kavanoz kapağı 4 lira. Keramika'dan 13 santim sosluk kase çeşitleri 5 lira.
2,5 litrelik erzak kabı çeşitleri 5 lira. Luminarc Arcopal servis tabağı var 25 santim 9 lira. Lenovo'dan Tab E7 tablet 439 lira. Trend sandalye geliyor 90 santime 42 santim, fiyatı da 60 lira. Paşabahçe'den 570 cc ölçü bardağı 7,50. 30 santim çapında duvar saati çeşitleri var 18 lira. Kiwi'den elektrikli kömür tutuşturucu 2 yıl garantili 40 lira. SG'den A++ çamaşır makinesi var arkadaşlar 1149 lira, 2 yıl garantili, 7 kilogram yıkama kapasitesi var. 4 basamaklı merdiven 75 lira. Üçlü kurulama bezi seti 7 lira. Toshiba'dan 123 ekran Full HD Smart LED TV 2599 lira. Yine SG'den A Plus buzdolabı var çift kapılı 1349 lira. Luminarc Arcopal 29 santim servis tabağı 13 lira. SG'den 65 litre mekanik silindirik termosifon 599 lira. Üçlü ve dörtlü seçenekleriyle sızdırmaz silikon kapaklı saklama kabı çeşitleri var 20 lira. Yine Luminarc Arcopal'den 21 santim tabak 8 lira. 15 bölmeli düzenleyici var, farklı renk seçenekleri mevcut 7 lira. Tornavida seti var arkadaşlar 7'li paket 20 lira. Halı kaydırmaz 125 santime 45 santim renk seçenekleri mevcut 7,50. Üçlü vakumlu poşet 15 lira. Luminarc 17 santim servis tabağı 6 lira. XX large kilo kilo ürünler de geliyor arkadaşlar 28 Mayıs'ta. Tukaş acı tatlı biber salçası var 4250 gram, fiyatı da 50 lira. Irmak'tan 10 kilogramlık toz şeker 45 lira. Erpiliç dondurulmuş çıtır piliç fileto 1 kilogramlık paket 20 lira. Yakamoz üzüm sirkesi 5 litrelik 16 lira. Şokeley'den 2 kilogramlık kakaolu fındık kreması 25,75. Sek'ten 3 kilogramlık kaymaksız yoğurt 15 lira. Çatalhöyük pilavlık bulgur var 5 kilogramlık torku 21 lira. Etimek üçlü pakette 8,50.
Torku'dan yağlı süt var, dörtlü paket 22 lira. Dondurulmuş piliç kanat kilogram fiyatı 18 lira. Beta demlik poşet çay var, 500'lü paket 70 lira. Binboğa süzme çiçek balı var, 1,5 kilogramlık paket 35 lira. Huntahin 2 kilogramlık şişe 36 lira. Banvit'ten süper üçlü paket var arkadaşlar. Piliç sucuk, piliç sosis ve piliç salam var. Her biri 250 gram. Toplamda 750 gramlık paket 10,45. 3 kilogramlık Karadem filiz çay 65 lira. 10 litrelik yudum ayçiçek yağı 90 lira. Bir şahtan 1 litrelik sade kefir 6,45. 900 gramlık oylum gofret çeşitleri 10 lira. Tat marka 5 kilogramlık koçbaşı nohut 25 lira. Galle'den turşu çeşitleri var, karışık ve salatalık turşusu olarak 5 kilogramlık bidonlar 20 lira. Bir buzlu çay çeşitleri 2,5 litrelik pet şişeler 5,25. Çerezya'dan 400 gramlık ay çekirdeği 7 lira. 2,5 litrelik bir limonata 6,45. MGS oyuncaktan tepsili hamburger ve dondurma seti var 15 lira. X-Roll petibör bisküvi 1600 gramlık paket 10 lira. Evi Baby çocuk bezi çeşitleri 60 lira. Labella Ultra Hijyenik Pet gece 20'li 7,50. 54 parça denge oyunu var 13 lira. Çok amaçlı yağlayıcı sprey 200 mililitrelik 10 lira. 1000 parça puzzle geliyor 20 lira. Piranha'dan su dalgıç pompası var 2 yıl garantili 180 lira. Mini boy cep kitapları 10 lira. Akrilik sprey boya çeşitleri var 12,50. Lola oyuncak bebek 20 lira. Koroplast buzdolabı poşeti var 30'lu 4 lira. Tek fiyat boya ürünleri var 3 lira. Ne alırsanız boya rulosu, spatula, koruma örtüsü gibi çeşitli ürünler. Nem ve rutubet boyası var 1 kilogramlık 45 lira.
Casati Boya'dan Sinerji silikonlu 10 kilogramlık plastik duvar boyası 50 lira. 19 inç takım çantası 25 lira. Şeffaf su yalıtımı 2 kilogramlık 120 lira. Silk Blue'dan kız erkek çocuklar için üçlü patik çoraplar 5 lira. Piranha'dan Bluetooth kulaklık 60 lira. Yine Piranha'dan kablosuz kulaklık var 40 lira. Piranha'dan aksiyon kamerası 119 lira. Toshiba'dan 32 GB USB bellek 33. Sizlerle birlikte 28 Mayıs Perşembe günü A101'lere gelecek aldın aldın ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.